İşte kristal kuarsı bulmak çok zor. Şeyde hmm, benim böyle bir sürü şeyim vardı. Doğal taş bilekliklerim vardı. Bir gün şeyde İstanbul'dayken dedim ki ben bunları toplayayım götüreyim taşçılara. Şey yapayım hani gerçek mi değil mi?
Hı hı.
O dönemlerde tabii çok şey de yapamıyorum. Kristal yani bu dediğim on beş yirmi sene önce. Ondan sonra ben onları böyle topladım, bir poşete koydum. Gittim İstanbul Kapalı Çarşı'ya. Birinci taşçıya gittim Atik. Orada bana dedi ki bunların hepsi sahte dedi. Ay bir üzüldüm. Dedim ki ben en iyisi gideyim ikinci taşçıya. Oraya gittim. On, o da dedi ki bunların hepsi gerçek dedi.
Hı hı.
Karar veremedim. Dedim ki en iyisi dedim bir hakem belirleyeyim dedim. Oraya gittim. Üçüncü bu doğal taşları satan kişiye gittim.
Evet. Hı hı.
O da dedi ki aslında dedi bu ay taşı değil de başka bir taş. Bu bu değil de başka. Hiçbirinin dediği birini tutmadı. Ondan sonra ben döndüm geldim. Onları aldım, temizledim. Mahalledeki ne kadar çoluk çocuk varsa herkese dağıttım o taşları, bileklikleri. En sonunda şuna karar verdim. Tabii sonra zamanla taşları falan tanır oldum da. Ondan sonra tabii taşı alacağın kişiye güvenmek çok önemli ve nihayetinde öyle yerler bulduk. Allah'a şükür onlardan alıyoruz ve ben mesela söylüyorum Vogel kesim taş Türkiye'de yok ama gidiyor ta Hindistan'dan alıyor getiriyor. Ya da kristal kuars bulamıyoruz, bu eğitimlerde falan çok kullanılıyor ya. Onu alıyor getiriyor. Öylelikle çözmüş olduk olayı. En azından şimdi güvenilir taşçılarımız var.
Evet, evet, en önemlisi.
Hocam bu sohbete dahil ettiğiniz için de teşekkürler.
<laughs> Çok fenasın Yasemin, çok.
<laughs>